Dördü de benim en sevdiğim arkadaşlarım. Bir tanesi uzun yol arkadaşım ve ablam, kardeşim Demet Akalın. Bu dördünü biraz hadi gel çekiştirelim. En zoru kimdi? <laughs>
Buradan beni umarım yanlış anlamaz ama gerçekten böyle bir zorlandığım tek isim galiba Metin Arolat olmuştur galiba. Evet.
Metin Arolat'la da çalıştın.
Aynen.
Niye peki? Ne oldu?
Yani Metin Arolat'ı gözümden kaybettim bir an. O çok kalabalık bir ortamda çünkü. Bayram sahnesi falan da galiba. Sonra o sırada yine dediğim gibi bir anda böyle mikrofonu bir çekti elinden. Ben de onun söylemesini beklerken ben de hemen yapıştım, böyle bir şarkıya bir girdim girmedim gibi böyle bir sallantılı bir durum oldu. Sonra müzik devam ederken bana böyle yaptı bir anda. Kovuldum biliyorsun değil mi? Dedi bana. <laughs>